Cümleden selamun aleyküm. Renault marka araçlarda Webasto hava yaptıysa veya böyle basıyorsun kapanıyor. Bunun çözümü için şurada göründüğü gibi 69 nolu sigorta. Buradan da bulalım. 69. Buraya basıyorum. Bunu çektim. Tekrardan geri yerine takıyoruz. Bakın göründüğü gibi şimdi sönmedi lamba. Hava yapıp da bu şekilde olanlar, arızaya geçip bu şekilde olanlar sigortayı söküp takıp tekrar devam edebilirler.